Salgından ölümleri konuşuyoruz efendim ama aslında birçok konuda da can kayıpları yaşanıyor. Onlardan birisi de bilinçsiz olarak antibiyotik kullanılması. Zira antibiyotikleri çok sık kullandığımızda artık bir süre sonra etkisi de azalıyor gibi görünüyor. Rakamlar çok ciddi. Bununla ilgili olarak bir yayın konuğumuz var. Acıbadem Üniversitesi Tıbbi Mikrobiyoloji Bölümü Anabilim Dalı Başkanı Profesör Tanıl Kocagöz bizimle. Hoş geldiniz Sayın Kocagöz yayınımıza. Şimdi baktığımızda rakamlar gerçekten ürkütücü. Peki ne öneriyorsunuz? Örnek vereyim şimdi mesela her 5 ölümden biri çocukları diyor ama biz de mesela anne babalar olarak gittiğimizde doktora ilk önce antibiyotiği soruyoruz, itiraf edeyim. Çünkü daha önce başımıza gelen vakalar oldu. Yazdırmadık, geçer geçerdik. Sonra dediler ki ya bu zatürre başlangıcına kadar ilerlemiş. Biz artık buna iğne yaptıracağız vesaire. Kötü örneklerden birisiydi. Siz neler tavsiye ediyorsunuz ve bu konuyla ilgili neler yapılmalı?
Şimdi tabii her enfeksiyonun tedavisi antibiyotikle yapılmaz. Virüsle olan enfeksiyonlarda biliyorsunuz antibiyotikler etkisizdir. Antibiyotikler sadece bakterilere karşı etkili olan ilaçlardır. Bakteri enfeksiyonlarına karşı. Toplumda yaygın bir kanı işte bir enfeksiyon olduğu zaman mutlaka işte bir antibiyotik yazılması, yapılması. Halbuki bu eğer virüsle olan bir enfeksiyonda antibiyotik kullandığımız zaman faydasından çok bize çok daha zararı olur. Şöyle ki vücudumuzda normalde hastalık yapmayan bakteriler bulunur. Ağız içerisinde, gastrointestinal sistem, sindirim sistemimizde, birçok yerimizde ve bunlar bizi vücudumuzda hastalık yapan bakterilere karşı, başka enfeksiyon etkenlerine karşı korur. Ama gereksiz yere antibiyotik kullandığımız zaman biz bu bakterileri ortadan kaldırırız ve enfeksiyon etkenlerinin vücudumuza yerleşmesinde daha kolay hale getiririz. Bu nedenle gereksiz antibiyotik kullanmamamız gerekiyor. Şöyle ki üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz kış aylarında da en sık gördüğümüz enfeksiyonların %90'ı virüslerle olur.
Hı hı.
Yani eğer biz bunlara hepsine antibiyotik verecek olursak %90'ına gereksiz yere antibiyotik kullanmış oluruz.
Peki hocam ne öneriyorsunuz? Yani mesela şimdi bu antibiyotikler hani eskiden tamam reçetesiz alıyorduk ama şimdi doktorlar öneriyor. Doktor önermeden almıyoruz. Bazen biz de ısrar ediyoruz.
Evet.
Yani şimdi hep de doktorların hakkını yemeyeyim. Biz de vatandaş olarak ısrar ediyoruz.
Evet.
Hocam bir antibiyotik yazsaydın diye. Ne öneriyorsunuz? Bir de bazıları şöyle yapıyor mesela.
Evet.
Ya bizde bir kutu antibiyotik kalmıştı. Geçen işte çocuğa almıştık ya da işte kendime almıştım size vereyim diyenler de oluyor. Bununla ilgili ne önerirsiniz?
Evet. Yani burada doktorlara da büyük görev düşüyor. Eskiden sizin de söylediğiniz gibi reçetesiz antibiyotik alınabiliyordu Türkiye'de ve burada işte hastalanan, biraz ateşi çıkan, boğazı ağrıyan kişiler doğrudan eczaneye gidip bir antibiyotik ver bana, tedavi edeyim kendimi gibi antibiyotik alabiliyordu. Zaten reçete zorunluluğu getirildikten sonra ülkemizde de çok önemli oranda antibiyotiklerin kullanımında düşüş yaşadık.
Hı hı.
Ama bu defa da antibiyotikleri yine hekimlerimiz maalesef ezbere kullanıyorlar. Burada birazcık işte aile hekimliği merkezleri, sağlık ocakları gibi yerlere gelen hastaların da ısrarı söz konusu oluyor. Yani ya bir antibiyotik işte vermedim bana, yazmadım bana falan gibi, sanki ondan büyük fayda görecekmiş gibi.
Evet.
Şimdi tabii burada bir antibiyotik verebilmek için, evet, şimdi şöyle
Peki antibiyotiksiz bu işi atlatmanın bir yolu var mı? Yani ne yapalım, ne öneriyorsunuz? Şimdi çocuğun ateşi yükseliyor, işte kendi halsiz hissediyor, biz kendimizi halsiz hissediyoruz.
tabii bir enfeksiyonun bakteriyel olup olmadığının ortaya çıkartılması lazım. Örneğin üst solunum yolu enfeksiyonlarında çocuklarda en sık biz virüslerle, yani %90'ında virüsle olur diye söylemiştik. İkinci sıklıkta A grubu beta hemolitik streptokok dediğimiz bir bakteri var boğazda ki bakteriyel enfeksiyonların %90'ı bu neden olur. Örneğin bunun için yapılabilecek bir hızlı test var.
Hı hı.
Yani bir antijen testi. Çocuklardan biz bunu alıp bununla kontrol etsek hemen orada eğer bu bakteri varsa antibiyotik vermemiz gerekiyor ama yoksa antibiyotikten kaçınmamız gerekiyor. Bu tür testleri yaygınlaştırmamız lazım. Yine kültür yaparak mikrobiyolojik kültürü hemen hemen hiç kullanmıyoruz. Çok az kullanıyoruz. Yine boğaz enfeksiyonunda daha hassas bir şekilde kültürle bu bakteriyi tanımlayabiliriz. İdrar yolu enfeksiyonları toplumda en sık gördüğümüz enfeksiyonlardan ikinci sırada geliyor boğazdan sonra. Bu tür enfeksiyonlarda da mutlaka idrar kültürü yapıp kültürden üretilen bakteriye antibiyotik duyarlılık testi yapıldıktan sonra uygun antibiyotiği bizim vermemiz gerekiyor. Hızlı antibiyotik kültürsüz, antibiyogramsız sadece acil durumlarda, yani ölümcül bir enfeksiyon o sırada söz konusuysa biz bunu ezbere tahmini bir antibiyotik başlayabiliriz. Daha sonra yine kültür yapıp onun antibiyotik duyarlılık testi sonucu çıktıktan sonra doğru antibiyotik verip vermediğimizi de kontrol etmemiz gerekiyor.
Peki.
Yani sonuçta kültür ve artık antibiyotik duyarlılık testlerine enfeksiyon etkenini saptamayı ön plana çıkaracak uygulamalara geçmemiz lazım hızla.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Acıbadem Üniversitesi Tıbbi Mikrobiyoloji Bölümü Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Tanıl Kocagöz yayın konuğumuzdu. Sağ olun, var olun efendim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın. Ekonomi gündemiyle devam.